Hayırlı günler efendim. Bugün Peker dizisinin 9. bölümünü izledik. Dizi oldu artık neticede. Millet sabırla pazar günlerini bekliyor. Ben sabırla yorumlamak için dinledim. Kıymetli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım diye başlayıp işte İçişleri Bakanı'na çeşitli isimlere göndermeler yaptıktan sonra merakla bekledim neler anlatacak. Fakat sülü sülü deyip de sülü hakkında dişe dokunur hiçbir şey söyleyememek ne kadar kötü bir şey. Yani düşmanı en baş köşeye oturtup seni indireceğim, mahvedeceğim, seni köpek tasması takıp gezdireceğim diye diye her videonda ismini anıp onun hakkında dişe dokunur bir şey söyleyememek ne kadar acı. Ben Sülü'nün müdafası değilim. Yani Süleyman Soylu'nun, İçişleri Bakanımızın. Ama sabırla bekliyorum. İki videodur bilhassa seni şöyle yapacağım, seni böyle yapacağım, lime lime edeceğim, yok şunu yapacağım. Arkadaş bir şey söyleyemiyor. Aslında ne bekliyor biliyor musunuz? En son söyleyecektim de en başta söyleyeyim. Süleyman Soylu ile ilgili sağdan soldan gelecek bilgiyi bekliyor. Kendi elinde hiçbir şey yok. Yaklaşamadı da doğru dürüst. Dişe dokunur bir yaklaşma olmadı. Engin Sigorta poliçe kesmiş. Ya Türkiye'de işler böyle dönüyor kardeşim. İçişleri Bakanı oldu mu veya bilmem bir partinin başkanı oldu mu işte birileri ona ya yarın ya başımıza bir şey olur falan diye yaklaşmanın derdine düşerler. Bizim insanımız biraz bizim insanımızdan kaynaklanıyor. Ya siz hiçbir şehrin tayin olan emniyet müdürüne gelen çiçek ve lokumun vesaire tatlının hesabı olur mu? Ama o şehre nüfus müdürü de gelir müdür olarak. Mal müdürü de gelir müdür olarak. Kadastro müdürü de gelir müdür olarak. Kimse hoş geldin ziyaretine kuyruk oluşturur mu? Ama emniyet müdürü geldi mi herkes kuyruk oluşturur. Çünkü kuyruklarını kaptırma endişesi vardır. O kuyruklarını kaptırma endişesi olanlar ellerine çiçeklerini, pastalarını, böreklerini alır kuyruğa girerler. Adilik bizim halkımızda açık ve net söyleyeyim. Yağcıyız abi biz. Yağcıyız. Karaktersiz olan halkımızın bir kısmı. Açık ve net söylüyorum.
Ben size daha başka bir şey söyleyeyim. Malzeme arıyorsa arkadaş. Ya Roro gemisi almıştı. Ta Ulaştırma Bakanı olmuştu veya olmamıştı. Binali Bey'in oğlu. Bu Ünspent var işte şey yapan, Roro taşımacılığını yapan. Burası 6 aylık geminin bütün taşımasını kapatmıştı peşin para vererek. Ya ben gemi alsam bu şekilde beni o sisteme bile sokmazlar. Sisteme girmek için 40 takla atmam lazım. Ama daha sözleşmeyi yaptığın gün gemi bilmem nereden gelmeden, limandan çıkmadan, yapım limanından Türkiye'de bütün nakliye kısmını satın alıyor işte. Ya o iş adamı alıyor. Ulaştırma Bakanı'nın oğlunun şirketi. Bu işler böyle kardeşim maalesef. Ha buna bir sistem bulmak, o sistem haricinde bir şey. Bir de kafa karıştırmak için herkesin bildiği belediye ihalelerinden falan bahsetmek. Ya bugün ev yaptıran herkes bilir ki belediyenin bilmem bir yerine bir şey vermeden sen o evi salimen başa çıkman mümkün değil. Bir iş adamı anlattı bana ya. Şimdi görevden alınan bir belediye başkanı vardı. İki tane yavruyu böyle makam odasında bir onu bir onu öpen terbiyesiz ahlaksız biri. Ya dedi ki kardeşim, bir tanesi de o zaman onun karşısındaki belediyedeydi belediye başkanı. Ya kardeşim dedi, büyük inşaat firmasının sahibi bu vatandaş. Dedi ki belediyeye rutin işlerimiz için bu iki belediyeye gitmemeye çalışıyorum. Adamlarımı göndererek halletmeye çalışıyorum ama engel çıkartıyorlar. En sonunda beni çağırıyorlar. Neymiş efendim? Şu iş, bu iş, bu iş. Önüme bir sürü şey çıkarıyorlar. Bir çanta paradan alıyorum kardeşim. Yok en son dedi adamın anasının adına okul yaptıracakmış. Ulan o kadar para yiyorsun, çantalar dolusu para yiyorsun. Ananın adına yapılacak okulu da sen yap. Bana niye yıkıyorsun? Ben kendi anama yaparım yapacak olursam dedi. Şimdi maalesef Türkiye'deki belediyeciliği hep baştan beri yazarım, söylerim. Her mecliste söylüyorum. Belediyecilik Türkiye'deki siyasi partilerin otlağıdır kardeşim. Belediyecilikten hiçbir halt olmaz bu ülkeye. Hiçbir halt olmaz. Bu sistemin yeniden toptan elden geçmesi lazım. Hem ruhsat verecek hem denetim yapacak. Ya kardeşim, sizin zabıta dedikleriniz, kusura bakmasın zabıta kardeşlerim ama sadece başkana gördüklerinde selam duran başkanın koruma memurlarıdır.
Gitse bir herhangi bir yeri işgal etmiş, kaçak yapılaşma bilmem ne şununla bununla işlem yapsa veyahut da işgaliye ile ilgili bir cezai işlem yapsa daha küçük yerlerde hele daha o daireye gelmeden bilmem ne partisinin yönetim kurulu üyesi, bilmem ne meclis üyesinin yeğeni, bilmem kimin bilmem nesi çıkar. Bir de üstelik geldiğinde zabıta müdürü der ki ulan kesecek başka kimse bulamadım mı? Gariban neyi kovalar? Seyyar satıcı kovalar göstermelik olarak. Ya arkadaş herkes birbirini kandırıyor. Her seçim döneminde bütün siyasi partilerin otlağıdır kardeşim bir kere belediyeler. X parti, Y parti, Z partisi yok. Hepsi aynı. Ha bu arada bal tutan parmağını yalıyor. Evet başkan diyor ki ulan ben partinin adına bu kadar ona buna aracılık yapıyorum. Birazını da ben yiyeyim. Belediye işte malum heykel. Sanatın bedeli mi olur kardeşim? Ama nedir? Ben size bir şey bahsedeyim belediye ile ilgili. Bir arkadaşım dedi ki ya Orhan, reklamcı bu arkadaş. X belediyesi bir iş getirdiler dedi bana dedi şunu yapar mısın dediler dedi. Yaparım. Ya senin her zaman benden istediğin işler var ya bedava yaptırıyorsun hani. Ondan daha kolay dedi. Ya ben de dedi o zamanın parası 100 lira dedim dedi. Pardon 900 lira dedi. Yani 100 liraya dedi babamın oğlunu yaparım dedi. Ama 900 lira dedim ki dedi iş ciddileşmiş gibi olsun dedi. Tamam dediler dedi. Uğraşıyormuş gibi aslında 20-25 dakikalık iş dedi. Uğraşıyormuş gibi dedi. 2 gün uğraştım yalandan uğraşıyormuş gibi yaptım. 2 gün sonra hazır dedim dedi. Faturayı kes yolla dediler dedi. Gönderdim dedi. 900 artı KDV kestim dedi. X belediyesi İstanbul'da bir belediye. Bana hep faturayı geri yolladı. İşi veren arkadaş olur mu ya dedi. Yanlışlık mı var abi? Ne oldu? Fazla mı kesmişiz biz? Öyle konuştuk sizinle. Yok ya dedi 900 lira dedin olur mu? 5000 artı KDV yap. Afalladım dedi. Ulan biz 900 lira konuştuk. 5000 artı KDV. Abi tamam da oradan bana vergi çıkacak. Gelir vergisi işte şu kadar. Onu da koy oğlum üzerine dedi. Onu da koyduk. 7500 artı KDV ile biz o işi kestik dedi. Yani 100 liralık bir iş belediyede. Bu istisnası yok kardeşim. Ha tenzih ederim ben hayatımda yemedim yedirmedim. Onu da ikinci döneme koymuyorlar o belediye başkanı. X parti, Y parti, Z parti. Bu bilinen şey. Bu bilineni niye anlatıyor? Çünkü oradan doğru diyor adam ya. Yapmayan belediye mi var? Belediyelerde böyle malı götürüyorlar diye milletten alkış alacak. Daha önceki yaptıkları gibi genel geçer bir sürü Türkiye'deki yolsuzlukları, istismarları dile dolayıp oradan kendisine bir doğruluk payı çıkartmak için. Bak doğru söylüyor Sedat. Vay anasına ya.
Sonra diyor ki ben cezaevinden çıktıktan sonra işte PKK'lar Ergenekon'dan falan yargılandık. Onu da zaten Ergenekon'dan yargılanmadı. Aslında kendisinin eski cezasından dolayı yattığı da meydana çıktı ama neyse. İşte Tarabya'da otururken PKK'lılar düğün yapıyordur. PKK bayraklarıyla <coughs> geçtiler. Ve ben nereye geldim ya? Burası İstanbul, ulan Türkiye'nin kalbi. Burada bu PKK bayraklarıyla yaparlarsa işte Anadolu'nun başka şehirlerinde, Güneydoğu'da, Doğu'da insanlar ne yapar? Oralarda zaten PKK'lı olmayana ne iş veriliyor ne aş veriliyor. Tamam da kardeşim bugün kim getirdi bu hale? Senin o her dakika tasma takacağın İçişleri Bakanı getirmedi mi? Tamam, reisin katkısı, Milli Savunma Bakanlığı'nın desteği şu bu. Ama neticede paye kime yazılıyor? İçişleri Bakanı olarak kim varsa 5 yıldır 6 yıldır o makamda o adama yazılıyor. Bugün 250 terörist yurt içinde toplam 250 teröriste düşmüşse, bir zamanlar evin dışarısına çıkamayan, koyunu otlağına götüremeyen köylüler artık dağlarda, bayırlarda rahatça gezebiliyorsa bu kimin sayesinde? Kime yazıyor? Kimin hanesine yazıyor bu? Sayın Soylu'nun. Kendi videonda kendin Soylu'yu övdün ya. Gömeceğim dediğin adamı övdün kardeşim ya. Devleti biraz o Suriye konusunu dün akşam bir video yayınladı. O vatandaş da demiş ki ya demiş bazı yardımlar yaptık. Keşke alabilecek gücüm olsaydı da gönderebilecek Türkmenlere silah ve mühimmat gönderebilseydim. Ama gönderdiğimiz tırlarda böyle bir şey yoktu. Keşke alabilecek bir gücüm olsaydı da Serdar Ekşioğlu, hani Erdoğan'ın abisinin torunuyla evli olan vatandaş. Yani şimdi bir de şu var. Arkadaş, Hadi ile de olanı gördük. Diğer başka vatandaşla olanı da, Fazlıoğlu'yla da, şimdi Serdar Ekşioğlu. Ya bu kumpasçılık, bu ispiyonculuk bir yiğitliğe sığmaz. Ben velev ki bir konuda bir arkadaşımı arayayım, onu kayda alayım, onu konuşturmaya çalışayım, onu geçmişteki bazı yaptığımız şeylerden dolayı şöyle yapmıştık, vay be filan. O da he he falan desin. Kırmama adına beni. Bazen yaparız yani, yüzüne insanı söyleyemeyiz. Sonra da içimizi kavurur, ya niye söyleyemedim falan filan. Ya bunlar erkekliğe sığmaz ya. Bu erkek insanın yapacağı işler değil. Kumpasçılık bu ya. İspiyonculuk. Ayıptır, günahtır ya. Her şeyi ben başlattım. Ben PKK'lılarla savaşı ben başlattım. APO'yla savaşı ben başlattım. Hani şeyin benzetmesi gibi artık parodi olarak dolanıyor ya. Köprüyü de Ecevit yaptı. Avrasya'yı da Ecevit yaptı diye şu Tuncay için yapılan bir parodi var ya. Neredeyse Türkiye'deki bütün her şeyle mücadeleyi ben başlattım demeye getirecek. Ben, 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 ben.
Yalnız Demirören konusunda haklı. Yiğidi öldür, hakkını ver. Şimdi bunları duyuyor. Tabii bazı şeyleri duyumsuyor, biliyor. Bunlar kayıtlı da, kaypak da şey değil. Yani Aydın Doğan nasıl dış bankı, İş Bankası'nın kredisiyle dış bankı aldı. Daha sonra Aydın Doğan'ı işte çeşitli baskıyla veya kendisinin tercihiyle, kendisi artık bu işlerden yoruldu. Artık onun arkasında duran güçlerden de medet gelmeyeceğini gördü. Artık basın camiasından çıkmaya karar verdi ve bunu Demirören'e aldırdılar. Demirören'i de yani çayın taşıyla çayın kuşunu vurduruyorlar şu anda. Tabii birilerinin işine geliyor. Ama bu Türkiye'de bu işler böyle yapılıyor zaten. Gelen yani geçmişte Aydın Doğan'a dış banka alıp Aydın Doğan'ı işte o gün Erbakan'ın veyahut da şeriat geliyor diye, irtica geliyor diye birilerinin emrine amade kılanlar veyahut da 1948 yılından beri o Hürriyet gazetesini Simavi ailesinin elinde silah olarak kendi menfaatleri için kullanan bazı çevreler, onların devranı döndü. Şimdi Erdoğan da onların silahıyla onları vuruyor. Hiç kusura bakmayın. Ha, bana göre yanlış mı? Yanlış tarafı da vardır ama Türkiye'de maalesef iş dünyasından, yani parasal ekonomik gücünüz arkanızda yoksa, basın desteğiniz yoksa sizi iki günde gömerler kardeşim. Bu Türkiye'de işte Erbakan'ın başına gelen, başkasının başına gelenler de hep böyledir. Yani sizin ekonomik gücünüz ve sizin arkanızda basın desteğiniz yoksa algı operasyonlarıyla sizi gömerler. 2023 içinde inşallah bir şey yapacağım. Eğer hükümet gerekli tedbirleri almazsa bu sosyal medya şu anda yazılı ve görsel basının yerini fazlasıyla almaya başladı. Daha etkili oluyor. Bu konuda eğer ciddi bazı şeyler almazsa onu da gömerler. Çünkü algı operasyonu istediği gibi gidiyor. İşte Nijerya Muhammed Buhari devlet başkanının tweetini siliyor ve onu askıya alıyor. Niye? Adam PKK benzeri oradaki ayrılıkçı güçlerle ilgili tweet attı diye. Ulan PKK ile ilgili Cumhurbaşkanı tweet atacak ve bunu Twitter bilmem neye haklarına saldırı diye niteleyip Cumhurbaşkanı'nın şeyi. Böyle saçmalık olur mu ya? Öyle ya da böyle Twitter resmi Birleşmiş Milletler üyesi bir devletin devlet başkanını muhatap almak zorunda. Ayrılıkçı güçleri almak zorunda değil. Haklı haksız orası ayrı bir konu.
Ama bu yarın Türkiye'nin de başına gelebilecek en büyük beladır. Şu anda Facebook 2 yıl Trump'ın, eski <laughs> Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın hesabını askıya almış. Kapatmış. Yani şeyin gelecekte tasavvurlanan dünyanın vehametini görebiliyor musunuz? Yani Zuckerberg'in kafasına uymayan bütün siyasal eğilimler, düşünce kalıpları, her şey tukaka. <coughs> Zuckerberg'in veya onun arkasındaki güçlerin şekillendireceği bir dünyaya mahkum ediyorlar bizi. Faşizan bir baskı ya bu. Devletlerden daha beter bir baskı. Şunu da söyleyeyim. AK Parti içinde hani Soylu'ya arka çıkmayanlar vardı ya, bugünkü mesajları onlaraydı aslında. Yani bana doküman verin, bana Soylu'yla ilgili bir şeyler verin. Bilakis onun tarafındaki cephede yer almayın. Aslında Metin Külünk o cephede almadı ama Metin Külünk üzerinde bir hedef gösterdi. Metin Külünk'e ciddi yardım ettiğini, Metin Külünk'ün bir akrabasına da ciddi şekilde bir destekte bulunduğunu ima ederek aslında gözdağı verdi. Hani o bir tane şoför milletvekili var ya, Soylu'ya çakan, gizliden gizliye. Ya benim anlamadım. Bir de üstelik bunlar aynı Soylu'yla aynı Karadeniz hattından. Yani nasıl oluyor bu iş ben anlamıyorum. Lazların bir meşhur lafı var. Elhamdülillah ben Karadenizliyim ama Laz değilim. Espri olarak söylüyorum. En sevdiğim arkadaşlarım da Karadenizli. O ayrı Lazlar. Hani derler ki ekrabanın ekrabaya ettiğini ekrab etmez derler Karadenizler. Ya ben Metin Külünk'ün veyahut da o şoför milletvekilinin ne derdi var? Kendi aslında onlar gibi Karadeniz kökenli bir siyasetçi, İçişleri Bakanlığı, aynı parti mensubunu niye çekemezler onu da anlamış değilim yani. Yani sizin ikinizin de gelme şansı yok Soylu'nun yerine. Hiç olmasa destek olun da milletin sevgisini kazanın. Velhasılı kelam, en son bölümde bahsettiği işte Baran Korkmaz'ın oteline çökmeyle ilgili. Ya Ankara'daki Emniyet Müdürlüğü'nü bilen bilir. Hemen arka tarafında, yan tarafında İçişleri Bakanlığı vardır. Yani ayrı binalardır. Ha içten bir bakanın vesairenin geçişi için belki bir geçiş olabilir. Orayı görmedim. Ama ben de defalarca gittim. Yani benim her gidişimden, ben bakan yardımcısıyla görüşmemden Sayın Soylu'nun haberi oldu mu? Olmaz. Niye? Ya bir sürü daire başkanı var, bir sürü, yani İçişleri Bakanlığı'nın daire başkanlığı, bakan yardımcıları, bir sürü görevlisi var.
Ayrıca Emniyet Müdürlüğü'nün bir sürü daire başkanı bilmem müdür yardımcıları ıvır zıvırı var. Ya bakan oradaki örgüt organize suçlarla ilgili daire başkanı herhangi bir adam onu ziyarete gelmiş de olabilir. Davet etmiş de olabilir. Amerika'da adamın hakkında bir karar çıkmış. Türkiye'de daha henüz Interpol kanalıyla böyle bir aranma yok. Türkiye'den böyle bir talep yok. Ama olay duyulmuş. Çıkar, çağırır. Ya bu işin aslı ne? Gayri nizami olarak daha sonra zaten o Interpol kanalıyla mahkeme safhatı, Türkiye'deki hukuki işlemleri başlar. O zaman zaten hukuk onun gerekli şeylerini alır. Ama öncesinde organize suçlar çağırır, der ki kardeşim çağırabilir de Baran Korkmaz kendisi de gidebilir daire başkanına. Ve der ki böyle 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 böyle. Şimdi Türkiye Amerika'nın her istediğini vermek zorunda mı? Amerika bizim her istediğimizi yapıyor mu? Her istediğimizi veriyor mu? Amerika arama kararı çıkarabilir kendi menfaatine dokunduğu için. Türkiye için de menfaati belki de onun arama çıkarttığı adamın yaptığı Türkiye'nin menfaatine. Ha resmi olarak biz uluslararası prosedürde Amerika'nın bazı isteklerine Ramol gibi görünürüz. Yani onun dediklerini yapıyormuş gibi, yapmak zorundaymış gibi, bağlayıcı gibi görünürüz. Ama el altından da onun dediklerini yapmamak için oğlum git bak seni yakalamak zorunda kalacağım. Ben uluslararası anlaşmalar beni bağlıyor. Sen git Gürcistan'a, sen git bilmem nereye. Benim elimin uzanamayacağı yere git. Ha ben de diyeyim ki kaçmış kardeşim. Yapar bunu bir devlet kardeşim. Uçağını da bindir hatta götürür bile. Sana ne? Sana ne yani? Yanına mıydı? Ha, birileri buna böyle böyle demiş. Artık oradaki bakanlıktan, emniyet müdürlüğünden bir ispiyoncu mu dedi? Sezgin Baran'ın kendisi mi dedi? Kim dedi? Demiş. Yani bunun <coughs> ne alakası var? Turan kuracağım diyorsun ama sen Türkmenlere giden, Turan'ın bir parçası olan oradaki Bayırbucak Türkmenlerine giden silah vesaire malzeme yapacaksın. Amerika'nın tonlarca verdiği Ermenistan'a, PKK'ya, PYD'ye verdiği silahları dert etmeyecek. Bayırbucak'a gideni diline dolayacaksın. Ondan sonra da Turan'ı kuracağım, kuracağız, kuracaksın. Sen viranı kurdun, viran. Kendini viran ettin kardeşim. Yazıklar olsun ya. Bu memleket, yani senin en azından düzelttiğin bir imajın vardı. Seni seven insanlar vardı. Seni destekleyen insanlar vardı. Seni mafya babası gibi görmeyen insanlar vardı. Kendine yazık ettin. Dilerim bir an önce toparlarsın.